Yalnız yemek iyi geldi ha. Yürüyelim biraz.
Oo, taksiye binelim demeyecek misin?
Demeyeceğim. Hoşuma gitti seninle yürümek. Böyle sabaha kadar yürüyesim var.
22 sene sonra dating app'te karşılaşan iki eski sevgili sevgililer gününde Ankara'da sabaha kadar yürürler. İyi ki ya. Bundan iyi dizi olur ya da film.
Sen yazarsın. Türü ne olurdu?
Modern romantik komedi. Yeni nesil romantik komedi. <laughs>
Peki öyle gelmedi bana ama. Daha çok böyle dram gibi sanki.
Biraz daha devam edersen polisiye suç bile olabilir.
<laughs> Tamam kızım. Şimdiki aklımızda olsa sence yine birbirimizi bulur sevgili olur muyduk?
Şimdiki aklımızla birbirimizi bulduk ya zaten.
Evet de yani onu demiyorum. Yani o zamanki kadar çok sever miydik? Şimdi ilk kez böyle tanışmış olsak.
Ha, bu bir teklif değil yani şu an.
Ne teklifi?
Ay, bor ihalesi teklifi Yağız. Hani var ya çıkaramıyoruz, onu soruyorum.
Ya Lara, birbirimizi gerçekten de ilk kez bugün tanısaydık diyorum. Sence yine aşık olur muyduk?
Bilmem. Dating app'ten mi tanışacağız yine?
Fark etmez.
Yani bilemedim ama.
Çok mu değişmiş?
Aslında biliyor musun? Başından beri ben de bunu düşünüyorum.
Bugünkü aklımızda olup olmayacak mı?
Hayır. Senin çok mu değiştiğini yoksa hiç mi değişmediğini?
İyi de bunun nesini düşünüyorsun? Gayet ortada değil mi? Sen de değişmedin mi? 20 sene oldu yani. Değişmemek mümkün mü sence?
Biliyor musun? Fransızca'da bir söz var. Plus ça change, plus c'est la même chose.
Çok havalıydı. Tebrik ediyorum. Bir de Türkçe mealini alalım.
Türkçe meali şöyle. Bir şey ne kadar çok değişirse o kadar aynı kalır.
Bunu kim söylediyse ona gidip söyler misiniz? Çok çelişkili konuşuyor.
Çelişkili değil aslında. Mesele hamurdadır diyor.
Nasıl yani?
Yani elindeki hamurdan poğaça da yapsan, börek de yapsan ortaya çıkan farklı görünse de yediğin şey günün sonunda aynı hamur. Tek değişen o şeye giden yol.
Ya direkt evet ya da hayır desen olmuyor değil mi?
Üf, artık insanlar sevgili aramıyor ki. Zaten sevgili kelimesi anlamını yitireli çok oldu.
Ne arıyor peki insanlar?
Tamam, insanlar değil, erkekler.
Peki ne arıyormuş erkekler?
Anlık sevgili.
Anlık sevgili mi?
Evet, o anlık yani. İhtiyaç anında sevgili.
Nasıl yani? Tek gecelik gibi mi?
Hayır, öyle değil. Ayrıca seks dememek için tek gecelik ve ilişki kelimelerinden bir tamlama oluşturulmasına da çok gülüyorum ha.
Ne desin yani adam? Seks istiyorum mu desin?
Ay desin, desin. Böyle deyince de öyle demiş olmuyor mu sanki? Bir şeyleri farklı kelimelerle söyleyince anlamı değişmiyor ki.
Tamam, neymiş peki bu ihtiyaç anında sevgili?
Tabu kelimeyi kullanmadan söylemek gerekirse tek gecelik ilişkiden daha fazlası ama ilişkiden daha az zamanda.
Yani?
Yani hem karnım tok olsun hem pastam tam kalsın.
Yani?
Yani sevgili gibi davranayım. Hatta tanışır tanışmaz böyle 5 senelik sevgili gibi davranayım. Böyle abartayım iyice olayı. Sonra da böyle tek gece değil de birkaç gece. Hatta böyle belki 1, 2, 3 ay boyunca canım istediğinde böyle davranmaya da devam edeyim. Aralarda böyle büyük jestler, hediyeler. İşte o çıkma teklifi de tedavülden kalktığı için malumunuz dev bir kafa karışıklığı. Bu arada tabii kadın bir noktada sevgili olduklarından emin oluyor artık. Yani sonuçta kim kime bu kadar şey yapsın ki?
Sonra?
Sonrası ghosting. Puf! Adam yok olur. Öyle ghosting deyip de olayı sevimleştirmenin de bir anlamı yok bu arada. Bu bildiğin nitelikli dolandırıcılık.
Neden peki? Yani adam neden yok oluyor? Durduk yere mi?
Aslında durduk yere. Ama genelde en ufak bir anlaşmazlık anını seçtikleri için kadın hatayı kendinde arıyor tabii ki. Hata ararsan da bulursun. Ama nedeni bu değil.
E ne peki o zaman?
Seçenekler.
Seçenekler mi?
Tabii. Bak eskiden etme bulma dünyasında yaşıyorduk. Şimdi o olmazsa bu olur. Hatta bu olmazsa şu olur dünyasında yaşıyoruz.
Şu da olmazsa?
Ay siz yeni bir zamir türetirsiniz nasıl olsa Yağız Bey. Çok da takmayın kafanıza.
Of, mis gibi yaşanmışlık koktu.
Bravo Freud. <laughs> Vallahi hakkını veriyorsun bak.
Haklıyım. Haklı mıyım?
Haklı olmamanı isterdim ama haklısın.
Ne zamandı?
Oldu bayağı.
Ne kadar sürdü?
3 ay.
Tatsız. Ben hiç böyle bir şey yapmadım sanırım ya. Uğraşamam bir kere. Yani baya baya senaryo yazmak lazım bunun için.
Hiçbir kapıyı kapatmadan odadan çıkmak gibi bir şey bu.
Bir gün geri dönecek diyorsun yani.
Ona geri dönmek denirse. Canı istediğinde tekrar arayacak veya belki bir doğum günü mesajı. En kötü ihtimalle de rüyasında falan görür, nasıl olduğumu merak eder işte.
Sen ne yapacaksın peki?
Aradan zaman geçince başka şeyler de geçer sanıyor da yanılıyor. Ben bir şey yapmayacağım. Engelledim zaten her yerden.
<laughs> Ciddi olamazsın ya.
Ne var ya?
Çocuk musun sen ya bu yaşta?
Ne varmış canım yaşımda?
Yani öyle her yerden engelledim falan demek için biraz yaşlı değil misin ya sen?
<laughs> Allah Allah. Ne bu şimdi? EYT mi?
Ne alaka?
Engellemede yaşa takılanlar.
Oo, aman tanrım ya. Bu benden de kötüydü yani.
Aman tanrım mı?
Evet. Miami'den yeni geldim.
Ne var, Suudi Arabistan değil miydi o?
Ha, Suudi Arabistan.
Orada başka bir şey diyor olabilirler. Bir kontrol ettir istersen. <laughs> Ya havle ve la kuvve. <laughs> Of tamam, iyice sulandı.
Evet.
Ayrıca neyse, tek kötü şaka yapan sen değilsin şu an aramızda.
Ya gerçekten engelledin mi sen adamı?
Ay evet, engelledim.
Hiçbir şey demedin yani.
Ya ne diyecektim adama? Selam, ne haber? Seni engelliyorum mu?
Ya ne bileyim, benim tanıdığım Lara, en azından bugün tanıdığım Lara sanki son bir kez haddini bildirirdi yani.
Ya iyi de o zaman onun istediğini yapmış olurdum. Bazı soruları cevapsız bırakmak daha acımasızca bence. Hem ghostingçilerin olayı da bu değil mi ya? Senin son ilişkin ne zaman bitti?
Ya bundan sonra bir neden sorusu gelmeyecekse cevaplayacağım.
Neden ki? Ya neden bitti değil, neden nedenini sormamı istemiyorsun? İyi tamam, peki sormayacağım.
3 sene önce.
3 sene mi?
Ne var, olamaz mı?
Ne bileyim.
Tek gecelikler hariç ama.
Öf.
Ne yapayım, ilişki sordun ama. Senin şu ghosting hariç ya.
4 sene önce.
Yuh.
Ne?
Şimdi ben 3 dedim diye buna inanmamı beklemiyorsun herhalde.
Niye ya? Ne var? Sen 3 derken iyiydi.
Her şey dahil 4 mü peki?
Nasıl yani?
Şimdi söyleyeceğim, kızacaksın. Tek gecelikler diyorum. Dahil mi?
Ay değil. Yok çünkü.
Hadi canım ya, kıvırmana gerek yok. Benden mi çekiniyorsun? Söyle gitsin ya.
Söylüyorum işte de sen beğenmiyorsun ki.
Bir dakika, bir dakika. O zaman bu ghosting herif ne zaman?
Ya işte o bir ara araya kaynadı da bir 3 aylığına kategorilendiremediğim için saymıyorum kendisini.
Sen bu app teorinde ciddisin o zaman.
Tabii ki ciddiyim. Eğer ben buradaysam illaki benim gibi bir kişi daha vardır.
Saygı duydum, respect.
Sıkıldım artık. Sürekli yeni biriyle tanış, kendini anlat, onu tanımaya çalış. Sen sıkılmadın mı?
Ne yapsın yani adam? CV'siyle mi gelsin?
Yok, o da olmaz. İnsanlar CV'lerinde de yalan söylüyor ki artık. Instagram ne kadar yalansa LinkedIn'de o kadar yalan.
İyi de adamın biri karşına geçip 3 ay yalan söylemiş. Onu da anlayamamışsın. Ne olacak o zaman?
Belgesel.
Ne?
Belgesel işte. Hani belgesellerde böyle yetkilileri, eski tanıdıkları, aileyi falan konuşturuyorlar ya. Böyle <laughs> belgesel olacak ya herkesin hakkında. Tanışmadan önce böyle birbirine <laughs> yapıştıracaksın gidecek.
Ya çok iyi fikir de yani o zaman da işin büyüsü kaçar. Kaçmaz mı?
İşin büyüsü kaldı mı da sanki?
Bu kadar ümitsiz olma bence. Teorine sahip çık. Yani belki çoktan bulmuşsundur. Kim bilir?
İlişkisi bitmiş bir kadınla ilişkisi bitmiş bir erkeği birbirinden ayıran en önemli özellik ne biliyor musun?
Neymiş? Yine gol yiyeceğim belli.
Ayıklık.
Alkol mü yani? İyi de o ben ilişkideyken de aynıydı ki.
Öyle değil. Kadın ilişkiyi bitiren kendi dahi olsa, hatta haklı olduğuna inansa bile bittikten hemen sonraki gün neden diye sorgulamaya başlar.
Ha.
Oysa ki ayrılan erkek sonraki hayatının ilk gününü yaşamaktadır.
Hmm.
Arkadaşlarıyla birlikte böyle huşu içinde vur patlasın çal oynasınlar. Efendime söyleyeyim böyle bir Braveheart misali özgürlük naraları.
Hmm.
Yalnız ne zamanki kadının sorgulaması biter ve normal hayatına geri döner, işte tam o sırada erkeğin üzerindeki bu büyü bozulur ve o neden diye sorgulamaya başlar.
Of, çok uzun konuştun eski karım gibi.
Eski karın mı? Nasıl ya? Sen evli miydin?
Evet.
Bunu ne zaman söylemeyi planlıyordun ya tam olarak?
Saklamadım ki.
Nasıl saklamadın? Söylemedin işte.
Ve sormadın ki.
Ha, pardon ya. Tabii ben normalde her buluştuğum insanla şöyle başlarım. Merhaba, hiç evlendin mi? Bu sefer unutmuşum. Benim hatam.
Haklısın. Ben de normalde her buluştuğum insanla merhaba, bu arada ben boşandım diye sohbete başlarım. Ben de unutmuşum. Asıl benim hatam.
Kızdın mı?
Sohbetin arasına sıkıştırma çaban hayranlık verici gerçekten.
Kızdın.
Ya niye kızayım? Evlenmiş, boşanmışsın işte, gayet normal. Ama bunu anormalleştirmek için elinden geleni yapıyorsun.
Ben kızarsın diye düşündüm.
Ya hala aynı yerdesin.
E ne diyeyim?
Niye boşandın?
Niye mi boşandın?
Hı. Dur. Ben tahmin edeyim. Kesin çok saçma bir sebepten boşanmışsındır. Öyle aldatma falan yoktur yani. Aşk bitmiştir. Arkadaş gibi olmuşsunuzdur falan.
Yani.
Ne yani, bildin mi?
Gerçekten öğrenmek istiyor musun?
Konuyu ilk açan sensin.
Sonra kızmak yok ama.
Allah Allah ya. Niye kızayım sana ben evlendim boşandın diye? Birisi kızdı herhalde daha önce. Çünkü alt tarafı bir hikaye anlatmaya 10 defa helallik istediğine göre.
Babam.
Ne? <laughs> Yok artık. Baban boşandın diye kızdı mı yani?
Bizde öyle pek boşanma falan olmaz.
Niye? Mormon musunuz siz?
Mormonlu.
<laughs> Neyse boş ver.
Yani başından beri hiç istememişti o kızla evlenmemi. Ben dinlemedim. E'si ne işte, boşandık.
Onu anladık. Hikayenin geri kalanı nerede? Çünkü bu kısa özetle ancak pazar akşamı yayınlanan dandik bir diziye konu olabilirsin. Anlatmayacak mısın? İnsan tanımadığına daha rahat anlatırmış. Öyle derler yani. Hem teknik olarak yıllar sonra biz de yeniden tanışıyoruz ya.
Tanımadığına. Tanımadığıyla neden bir araya gelir ki bir insan? Tanışmak için. Dert anlatmak için buluşmaz iki yabancı. Nereden biliyorsun tanımadığına daha rahat anlattığını?
İyi tamam, sen bilirsin. Anlatma o zaman. Yalnız şu halde aldattığın için boşandığınıza ve bunu söylemeye cesaret edemediğine inanmak zorundayım.
Neden her boşanmada aldatan erkek, suçlu erkek diye damgalanıyor ki? Ayrıca bu boşanmada aldatılan biri varsa o da benim.
Ne kadar evli kaldın?
6 ay.
6 ay mı? 6 aylık evlilik mi olur ya? 6 aylık taksit falan olur.
Öncesinde 5 senedir sevgiliydik. Ben çok aşıktım.
Ama işte nedense babam hiç istemiyordu. Sonunda da istememekte haklı çıktı. Kız çok değişti evlendikten sonra.
Nasıl yani?
Suudi Arabistan'a gelmek istemediği için ben işi bıraktım. Türkiye'ye geri döndüm. Yani o kadar uzun süre yurt dışında şantiyelerde çalışınca burada masa başı işi bulmak çok zor. Normalde kazandığım paranın 1/4'üne bir iş buldum. Ama kazandığım para onun oturmak istediği evin kirasına bile yetmiyordu.
Başka yerde otursaydınız. O çalışmıyor muydu?
Yok. Hayatında da hiç çalışmamıştı zaten. Böyle olunca tabii babamdan yardım istedim. O ödüyordu kiramızı falan.
Falan.
Neyse. Kısa bir süre sonra akşam yorgun argın işten eve geldiğimde ne yemek buldum ne kendisini. Sürekli annesinin evine gidiyordu. Gitmişken de birkaç gün kalıyordu. Evde olduğunda da hep böyle beş karış suratla geziyordu. Bir gün çok kötü bir kavga ettik. Sonra da bitti işte.
Yağız, bak bu anlattığın hikaye diziye bile değil anca olsa olsa olay, olay, olay diye başlayan bir magazin programına konu olur.
Saçma. Değil mi?
Hem de çok.
Anlaşmalı boşanmak için ne istediyse verdim. Zaten para için birlikteymiş benimle.
Kadınlar var oldukları, erkekler sahip oldukları için kullanılırlar.
Anlamadım.
Vallahi o kadar iyi anladın ki aslında.
Anlamadım ya. Sen de mi beni suçluyorsun?
Sen 5 sene boyunca hiç mi tanımadın karşındaki insanı?
Herkes aynı şeyi soruyor ya.
Dur, dur, dur. O zaman ben başka türlü sorayım. Hazır mısın? Ben başka türlü soracağım. Kız bakireydi değil mi?
Ne?
Ya duydun işte. Cevap ver.
Ya ne alakası var ya?
Evet mi?
Ya ne alakası olduğunu söyle, cevap vereyim.
Aldım, aldım. Ben cevabımı aldım. Merak etme. <laughs> Ya hepiniz ben güçlü kadın istiyorum diye yola çıkıyorsunuz. Ama ağzınız sadece laf yapıyor ya. Alayınız blöf. Aslında aradığınız kişi annenizin sevişebileceğiniz versiyondan başka biri değil.
Ne? Yuh!
<laughs> Ya, yemek yapsın, temizlik yapsın, eve geldiğimde kapıyı mutlu açsın, meyve soysun, bıçağın ucuna taksın, çocuk yapsın, tek başına uğraşsın, fazla şey istemesin, hiç konuşmasın, ben de ona bakayım. Ha, bak bunu buluyorsunuz bir şekilde. Ama maddelerden biri tutmazsa kadın seninle paran için birlikte oluyor'a dönüyor hikaye. <laughs> Ve enteresan bir şekilde oradan da haklı çıkarak ayrılıyorsun ya. Ya neden birlikte olacaktı?
Söylesene, şu büyük kavgada ne oldu?
Boş ver.
Söyle söyle, ne yaptın? <laughs> Kız evi terk etti o gece değil mi?
Ya Allah Allah.
Söyle ya, söyle.
Evet, evi terk etti. Nereden bildin?
Ne yaptın?
Bir şey yapmadım. Ya sinirden televizyonu kırdım. Tamam mı? Oldu mu? Rahatladın mı?
Tartışmayı bile bilmiyorsunuz.
Yani ben o an çok çok sinirlendim. Ama sadece o an, yani normalde böyle biri değilim. Biliyorsun değil mi?
Ben gidiyorum.
Nereye?
Gidiyorum işte.
Nereye gidiyorsun Lara? Bak saçmalama.
Ya niye saçmalıyım ya? Gidiyorum işte. Ya da sen git. Sen git. Ya da sen zaten gideceksin işte nasıl olsa. Biz neyi konuşuyoruz ki burada? Kaç saattir nereye gidiyoruz ki zaten?
Lara nereye gidiyorsun? Saçmalama.
Ya başından beri o kadar çok uğraştım ki.
Ya ne için uğraştın ya? Ne desem ters diyorsun zaten. Hangi başından beri?
Ya şu buluşmamızın başından beri keşke biri sesimizi kaydetmiş olsaydı da oturup baştan dinleyebilseydi. İşte o zaman anlardım.
Neyi anlayacağım ya? Söyle o zaman.
Ben gidiyorum Yağız. Hoşça kal.
Lara, Lara böyle olmuyor ama bari eve bıraksaydım. Lara, ya oldu mu şimdi bu? Ya bir dursana, bir dur, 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 bir dur, dur.
Durdum. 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 Hadi al durdum. Ne diyeceksin ya? Ne diyebilirsin ki?
Sıra bende. Son soru. Eski sevgiliden olur mu?
Uzun sürmedi belki, sorun bizdeydi. Belki de baştan belliydi, kim bilir.
Eski Sevgiliden Olur Mu? Yönetmen ve Yapımcı Berk Alan. Senarist ve Yaratıcı Yapımcı Fulden Nartur.
Belki bir gün parlak ışıklar altında oyunun başrolleri sen ve benmişiz gibi.
Oyuncular Sertan Müsellim, Fulden Nartur.
Tekrar ikimiz bir araya geliriz, yıllanan şaraptan içeriz, yarım kalan her şeyi çözeriz, bıraktığımız yerden severiz. Tekrar ikimiz bir araya geliriz, yıllanan şaraptan içeriz, yarım kalan her şeyi çözeriz, bıraktığımız yerden severiz.
Uzun sürmedi belki, sorun bizdeydi. Belki de baştan belliydi, kim bilir. Belki bir gün parlak ışıklar altında oyunun başrolleri sen ve benmişiz gibi. Tekrar ikimiz bir araya geliriz, yıllanan şaraptan içeriz, yarım kalan her şeyi çözeriz, bıraktığımız yerden severiz. Tekrar ikimiz bir araya geliriz, yıllanan şaraptan içeriz, yarım kalan her şeyi çözeriz, bıraktığımız yerden severiz. Tekrar ikimiz bir araya geliriz, yıllanan şaraptan içeriz, yarım kalan her şeyi çözeriz, bıraktığımız yerden severiz. Tekrar ikimiz bir araya geliriz, yıllanan şaraptan içeriz, yarım kalan her şeyi çözeriz, bıraktığımız yerden severiz.